Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Flavor of Cities'in mutfak köşesindeyiz. Bugün sizlerle çok meşhur bir pasta yapmayı planlıyorum. Red Velvet kek dediğimiz kırmızı bir kek, bir pasta yapacağız. Bu pasta genelde özel günlerde çok fazla tercih ediliyor. Ee, Sevgililer Günü'nün popüler pastası diyebiliriz. Siz istediğiniz şekilde, istediğiniz zaman bir sevdiğinizde özel günde bu pasta yapabilirsiniz. Gelin başlayalım. E, pasta için, yapımı için e, normal el mikseri de kullanabilirsiniz. Ancak ben stand mikseri kullanacağım. Fark etmez, her ikisini de rahatlıkla yapabileceğiniz bir pasta. Öncelikle kullanacağım malzemelerimi arkaya alalım. Devam edelim. Evet, ilk olarak tereyağımı ve şekerimi güzelce çırpacağım. Birçok tarifte başladığımız yöntemle. E, tereyağımın yine oda sıcaklığında olmasına dikkat ediyorum. E, böylece daha rahat bir şekilde, daha çok bir şekilde sonuca varabilirim. Tereyağımı mikserime koydum. Şekerimi de koyuyorum. Bu arada şeker oranı bol bir e, kek olduğu için böyle tereyağında aşırı bir kabarma olmayacak. Sadece e, iyice karıştığından emin olacağım. Daha sonra diğer malzemelere devam edeceğim. E, bu arada şimdi tereyağı ve şeker orada çırpılırken öncesinde şunu yapmamız gerekecek. E, sütümüzün içerisine limon suyunu katacağım. Biz aslında tüm o hazırlıklarımızı yaparken limon suyu da e, biraz yani sütümüz kesilmiş olacak. Bunu niye yapıyorum? E, biliyorsunuz birçok yabancı tarifte buttermilk kullanılıyor. E, fakat e, Türkiye'de marketlerde satılmadığı için biz de buttermilk gördüğümüz tariflerde bunu yapabiliriz. Sirkeyle de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben bugün e, içine zaten ekstradan sirke koyacağım için limon suyu koymayı tercih ettim. Ancak e, dediğim gibi aynı ölçülerde siz içine sirke de koyabilirsiniz. Yaklaşık on beş yirmi dakika kalması yeterli olacaktır. Biz de o sırada zaten diğer hazırlıklarımızı yapıyor olacağız.
Ee, bu kıvam yeterli olacaktır. Zaten dediğim gibi şeker oranı tereyağdan çok fazla olduğu için böyle tereyağında bir kabarma göremeyeceğiz. Şimdi teker teker yumurtalarımı ekleyeceğim. Önce bir yumurtayı ekledim. Tekrardan çırpacağım. İyice homojen olunca diğer ikinci yumurtamı ekleyeceğim. İkinci yumurtamı da ekliyorum. E, zaten iki dakika içerisinde böyle kesilmeye başladığını göreceksiniz. Tam olarak on beş yirmi dakika içerisinde iyice sütümüz kesilmiş oldu. Kesilmiş sütümüzü de şimdi ekliyoruz. Sizin de bu şekilde <laughs> kesilirse panik olmayın. Bu çok normal. Farklı ısılarda e, ürün karıştırdığınız zaman işte böyle ter, özellikle içerisinde işte tereyağı varsa bu şekilde kesilmesi normal. E, ben sütü aslında bayağı dışarıda beklettim ancak yeterince bu diğer iki karışımın e, ısısına yetişememiş <laughs> olacak ki şu an kesildi. Sorun değil, toparlayacaktır. Şimdi bu e, noktada içerisine vanilyamı ve renklendiricimi atacağım. Vanilyanız yoksa e, paket vanilini de kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bu noktada e, renklendiriciyi atarken ilk kez kullanacağınız bir marka ise dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü ne yoğunlukta renk vereceğini e, kestiremeyebiliyoruz. Evet, iyice homojen oldu. Ben e, rengini bulmaya çalışırken. Şimdi içerisine e, ben önceden elemiş olduğum unumu ekleyeceğim. Unumu, kakaomu ve kabartma tozumu ekleyeceğim. Unumun içerisinde bir tutam tuzum da vardı. Onu da beraberinde eklemiş oldum ve kabartma tozumu da ekliyorum. Şimdi güzelce tekrardan karıştıracağız.
Biliyorsunuz un girdikten sonra böyle çok fazla bir çırpma işlemi yapmıyoruz. O yüzden şöyle homojen olduğunu düşündüğümden sonra kenarlarını da şöyle bir güzelce alıyorum. Çok az daha karıştıracağım. Şöyle dibinde de topak kalmasın diye kontrol ediyorum. Çok az daha döndürdükten sonra bu hazır olacak ve en son sirkeyle karbonatımı ekleyeceğim. Ee, şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Karbonatımın üstüne sirkeyi ekliyorum. Karıştırıyorum, zaten hemen köpürüyor. Ve köpürür köpürmez de bunu karışıma atıyorum. Şöyle bir tekrar döndüreceğim. E, bu arada içerisine eklediğim kakaonun, e, mantığı aslında hem tabii ki biraz aroma, onun dışında rengi böyle biraz daha koyultmak. E, daha böyle güzel bir kırmızınız olduysa kakaoyu ekledikten sonra böyle daha canlı bir kırmızıya dönecektir. Evet, kek harcımız hazır. E, fırınımda ben yüz seksen derecede önceden ısıtmıştım. Şimdi istediğiniz boyutta bir kaba harcı dökebilirsiniz. Yaklaşık yüz seksen derecede kırk kırk beş dakika kadar pişecektir. Ancak unutmayın, e, har-, kek kalıbınızın büyüklüğü, harcınızın, e, sığlığına göre bu pişme süresi değişebilir. O yüzden muhakkak kürdan testiyle kontrol ediyoruz. Bunu lütfen unutmayalım. Ben bugün biraz küçük böyle küçük pastalar yapmak istiyorum. O yüzden dikdörtgen bir kaba harcımı dökeceğim. İçerisinden de küçük parçalar alacağım. Siz isterseniz böyle on sekizlik çemberler olabilir. yirmi birlik çember de gayet uygun bir miktar bu. Çember, e, şeklinde pişirip onunla gayet güzel bir şekilde pasta yapabilirsiniz. Şöyle. Ben, e, yağlı kağıdı biraz buruşturuyorum ki daha rahat dursun diye. Şöyle dökeceğim harcımı.
<laughs> Rengi o kadar iştah açıcı duruyor ki insan böyle hamurunu bile yemek istiyor. Umarım pişince güzel bir renk ortaya çıkar. Çünkü dediğim gibi ben de bu markayı ilk kez kullanıyorum. Burada çünkü daha henüz markaları test etme imkanım olmadı. Ancak e, F O kadar güçlü bulmadım. E, rengini onu söyleyebilirim. Bu arada ellerinize muhakkak dikkat edin. Çünkü e, güçlü bir boya kullanıyorsanız o <laughs> boya ellerden maalesef çıkmıyor. O yüzden elinize bulaşırsa hemen e, yıkayın ya da bir eldivenle çalışabilirsiniz bu noktada. Tamamdır. Şöyle hafifçe düzlüyorum. Çok fazla oynamama gerek yok. Şöyle bırakayım. Artık fırına girebilir. Evet, kekimiz fırında pişerken biz de e, kullanacağımız kremayı yapmaya başlayacağız. Bu arada <laughs> alarmımı kurdum. Siz de sakın unutmayın. Onu da kenara alıyorum. Evet, şimdi malzemelerime baktığımız zaman aslında çok kolay bir krema. Sadece fazla pudra şekeri olduğu için bazen bizim damak tadımıza hitap etmeyen bir krema olabiliyor. Ancak çok güzel şekil veriliyor. Ee, o yüzden ben şöyle yapacağım. Yazdığım tüm pudra şekerini bir anda kullanmayacağım. Kontrollü kontrollü gideceğim. İstediğim kıvama geldiği anda duracağım. Ee, ve bu tatlılığı biraz kırmak için krem peynir kullanıyorum. Aynı zamanda sertliği e, pudra şekeriyle tamamen sağlamaktansa içine biraz da beyaz e, çikolata ekleyeceğim. Böylece tadı daha bizim damak tadımıza hitap eden daha güzel kıvamda bir krema yapmayı planlıyorum. Tereyağlarımı ekliyorum. Böyle çok fazla tereyağı kullanmadığım için her yere yayıldı ancak gayet güzel bir şekilde hızlıca bunu yumuşatmış oldum. Ee, içerisine şimdi labne peynirimi de ekleyeceğim. İkisi böyle güzelce homojen olsun istiyorum. Herhangi bir marka labne peyniri kullanabilirsiniz. Ekleyeceğim. Güzelce bir homojen olsun. Sonrasında yavaş yavaş pudra şekerimi eklemeye başlayacağım. Şimdi bu noktadan sonra yavaş yavaş bu dönerken ben pudra şekerini eklemeye başlıyorum. Ancak hızlı döndürmemeye dikkat edin, yoksa bir anda her yer pudra şekeri olabilir. Bu yavaş devirde dönerken pudra şekerini ben eklemeye başlıyorum. Pudra şekeri ekledikçe ve çırptıkça gördüğünüz gibi rengi böyle açılmaya başlıyor. Biraz daha devam edeceğim. Evet, içerisine benmari usulü erittiğim çikolatamı da koyuyorum.
Tamamdır. Kremamız hazır gözüküyor. Evet, kekimiz fırından çıktı. Benimki dikdörtgen kalıpta yaklaşık otuz beş dakika kadar kaldı. Ee, siz de dediğim gibi harcınızın kalınlığına, kalıbınızın darlığına, büyüklüğüne göre bu süre beş on dakika kadar oynayabilir. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Ancak bir hafif soğuduktan sonra, e, kekimi şöyle dışarı alacağım ki daha hızlı ve daha çabuk soğusun diye bu şekilde. Bu arada da kremamızı yaptık. Kremamı da yine aynı şekilde sıkma torbasına alacağım. Kremanın da böyle biraz dinlenmesi gerekiyor. Çünkü şekil verirken rahat şekil verebilmek için. İçerisinde tereyağı olduğu için bekledikçe donacaktır o. Ve aynı zamanda beyaz çikolata olduğu için. Bu arada da kekimin soğumasını ekleyeceğim. Kremamın soğumasını ekleyeceğim. İkisi de gayet, e, kıvama geldikleri anda bu sefer artık süsleme ve keyifli işe geçebiliriz. Evet, kekimiz yeterince ılındı diyelim. Tamamen soğumadı. Ben şimdi şöyle bir kalıp kullanacağım. Yuvarlak küçük pastalar yapmak istediğim için. Şekil tamamen sizin tercihinize kalmış. Ee, küçük bir bıçak benim için yeterli olacaktır. Çünkü böyle direkt bastırdığım zaman kek, e, kırılabiliyor. Özellikle tazeyken. Hatta imkanınız varsa bence bir gün bekletin, daha kolay şekil verip, e, daha keyifli bir şekilde, <laughs> rahat bir şekilde süsleyebilirsiniz. Tazeyken çünkü keklerle uğraşmak biraz riskli olabiliyor. Evet, ben böyle altı adet <laughs> küçük kek çıkardım diyebilirim. Şöyle, bu arada artan kek parçalarını bir kaba koydum. Onları dediğim gibi sonrasında buzdolabı atıp bardak tatlısı olarak değerlendirmeyi planlıyorum. Aynı zamanda, e, onları yine şunun içinde tutmak mantıklı. Bazen böyle kek keserken parçalanabiliyor, kırılabiliyor. Ortalara gözükmeyen kısma yama yapabilirsiniz. Böylece kekiniz gayet düzgün bir şekilde <laughs> gözüküyor olur. Böyle küçük hilelerle. Şimdi, e, tırtıklı bıçak kullanacağım. Keki kesmek için daha kolay olması için. E, siz de yine aynı şekilde ekmek bıçağından yani faydalanabilirsiniz. Diğer türlü keki parçalama ihtimali çok yüksek. Sadece ortadan ikiye böleceğim.
Evet, bu şekilde keklerimi ortadan ikiye böldüm. Şimdi süslemesi kaldı geriye. Evet, tüm hazırlıklarımızı yaptığımıza göre kremamız da biraz dondu sayılır. O yüzden artık süslemeye başlayabiliriz. Şöyle kenara alacağım rahat edebilmek için. Evet, şunları şöyle kenara alayım. En üstünü istediğiniz gibi gönlünüzce süsleyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Umarım bugünkü tarifimi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Benden haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.